Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ULKER Bisküvi hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada 84.90 seviyesine kadar inen ve buralarda arkadaşlar 85 noktalarını deneyen, yani tabii şu an seans kapanmadı, 15 dakikalık bir gecikmeli grafik inceliyoruz. Fakat ufak artık seans sonu oldu arkadaşlar. Buradaki yeşil mumları ve ufak da bir fiyatta hareketlenmeler mevcut. Bununla beraber buradan gelen bir sinyal hareket, hani sinyal indikatörümüzde baktığımızda, o çizgisel baktığımızda buradaki grafik yeşile dönmüş arkadaşlar. Yeşil çizgiyi çizmeye başlamış ve burada gelen sinyal bu şekilde. Şimdi artık yukarı baktığımızda 89 direnci bizleri karşılıyor arkadaşlar. Aşağılarda da artık hani direnç destek olarak da şu bölgeler veya hani 76-80 veya şuradaki bölgeler destek olarak karşımıza çıkabilir. 81-25 noktalarına dikkat edelim derim ben. Arkadaşlar. Artık bu kadar. Pazartesi günü tekrardan incelemesini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.